Hocalı soykırımı kurbanları Taşkent'te anıldı. Azerbaycan Büyükelçiliği, Kültür Merkezi ve Özbekistan İslam Müftülüğü tarafından hazırlanan programa katılım yüksek oldu. Katliamın 29. yılı için hazırlanan etkinlik, soykırım kurbanlarına adanmış kitap ve fotoğraf sergisinin gezilmesiyle başladı. Özbekistan Haydar Aliyev Kültür Merkezi kursiyerleri tarafından hazırlanan, karanfillerle yazılmış Hocalı Soykırımını Unutmayacağız adlı kompozisyonu büyük beğeni topladı.
Gah bərk, gah yavaş ağlar. Toxunmayın buğdam, gözlərim qan yaş ağlar. Toxunmayın buğdayam, gözlərim qan yaş.
Hocalı katliamını anma günü vesilesiyle bulunuyoruz. Yas günü vesilesiyle bulunuyoruz. Hüzünlüyüz. 1988 yılında başlayan Sovyetlerin dağılma süreciyle birlikte arkasından işte bu Hocalı'yla ilk darbeyi sonuç almaya dönük olarak yapmış oldukları bu soykırım neticesinde artarak devam eden bir süreç vardı. Dünyanın gözü önünde olması bu katliamın, soykırımın ayrı bir acı veriyor bize.
Asrlardan beri davom etib kelayotgan Ozarbayjon va O'zbekiston do'stligi doimiy ravishda xalqimizni e'tiborida bo'lgan. Men ko'plab tarixiy ko'rsatuvlar tayyorladim. Ana shu ko'rsatuvlarda aynan Ozarbayjon va O'zbekiston tarixi nihoyatda o'xshash ekanligini va taqdirimiz ham nihoyatda o'xshash ekanligini angladim. Va aynan mana hozirgi bugungi tadbirda aytilayotgan Xo'jayli fojiasi, ya'ni Xo'jayli genotsidi, xuddi shu genotsid bizda ham, ya'ni Qo'qonda sodir bo'lganligini ko'pchiligimiz yaxshi bilamiz. Asrlar davomida ozarbayjonlik olimlar, ma'rifatparvarlar doimiy ravishda bizning ko'zimizni ochishga xizmat qilganligini e'tiborga oladigan bo'lsak, bugungi kunda ham ana shu ishlar davom etyapti. Biz aynan mana shu Qo'qondagi Dashnoqlar voqeasini mana shunday Tadbirlarda yoritishimiz kerakligini anglab yetyapmiz. Shahidlarni Alloh rahmat qilsin.
Özbekistan'da dost kardeş Azerbaycan'ın Hocalı katliamının anma törenindeyiz. Özbekistan'daki Azerbaycan Medeniyet ve Kültür Sarayı'nda bu önemli günü değerli katılımcılarımızla, büyükelçilerimizle ve TİKA başkanımızla beraber yad ediyoruz ve bugünün unutulmaması için dost kardeş Azerbaycan'ı yalnız bırakmadık. Kendilerine teşekkür ediyoruz bu konuda. Umuyorum ki bir daha Allah bize bu acıları yaşatmasın.
Ay lay, Şuşa.
В результате Ходжалинского геноцида
Qarabağ bizimdir, Qarabağ Azərbaycandır.
Program konuşmaların ardından yapılan dualarla son buldu.
Узбекистан достопочтенного нашего
Всей души.
Ценностям народа Азербайджана.
Rahmanirrahim. Elhamdülillah. Azərbaycan xalqı va O'zbekiston xalqini.